Merhabalar, ben Bilge. Burada olduğum için gerçekten çok mutluyum ve heyecanlıyım. Nihayet kavuştuk, şükür kavuşturana diyorum. Muhtemelen şimdi ilk soruyu kafanızda algılamaya çalışacağım. Tahminim şunu düşünüyorsunuz. Ya neymiş bu yumuşak G gibi bir soru var kafanızda ve bu çok doğal bir soru zaten. O yüzden gelin bunu cevaplamak için, yani kendimden bahsetmeden önce biraz bu konsept neye yakın bir konsept, hafifçe bunu ele alalım. Şimdi her şeyden önce yumuşak G bize ve hayata ait gariplikleri, özgünlükleri, uyumsuz tarafları ve acayip deneyimleri görüp duyan, bunları da yargılamadan dinlemeye çabalayan bir harf olarak karşımızda duruyor aslında. Bu bir sembol, bir sembol harf. Burada hedeflediğim temel şeylerden biri kendini duyulmamış ve tutunamamış hisseden kişilere ve başka şeylere bir soluklanma alanı açmak ve alan sunmak aslında. Ee, bırakın kendimiz olalım, değil mi? Yani zaten hayat bizi yeterince şekilden şekile sokmaya çalışıyor. Daha fazlasına o kadar da fazla ihtiyacımız yok gerçekten. Aslında bu harfin ortaya çıkışı ta benim lise zamanlarıma kadar gidiyor. iki bin on dörtte lise dönemimdeyken Oğuz Atay'ı keşfetmemi sağlamıştı kimya hocam. Ee, o dönemde de iletişim yayınları tabii son baskısıydı ve iletişim yayınlarındaki baskının Oğuz kelimesindeki yumuşak G fontuna dikkat ederseniz tam olarak benim kullandığım yumuşak G fontu olduğunu göreceksiniz. Tabii ki bu bir tesadüf değil. Oğuz Atay ile ilgili bakış açımı tabii ki ilerleyen bölümlerde daha detaylı ele alıyor olacağım. Ama tutunamayan konseptine belki aşinasınızdır. Oğuz Atay'ın hayata sunduğu ve sonra edebiyatımızı ve gerçekten Türkiye'nin bakış açısını bile bence değiştirmiş kavramlardan biridir. Tutunamayan kavramı. Bu beni de derinden sarsıp dönüştüren bir kavram ola geldi. Ve tutunamayan kavramı, tutunamayan insan kavramıyla yumuşak G harfi bir şekilde benim kafamda eşleşti, birbiri yerine geçmeye başladı. Aslında bununla da sınırlı kalmadı yumuşak G. Zaman içinde yıllar geçti. Bir noktadan sonra büyüdü. Ayrı ve kendine has bir felsefe geliştirmeye başladı gerçekten de. Ardından bu iş şuraya kadar vardı. iki bin yirmi ikinin yanılmıyorsam Eylül ayında çok yakın bir arkadaşım aynı zamanda dövme yapıyordu. Kendisinden rica ettim. Dedim ya Elif, bana Allah aşkına şu yumuşak G dövmesini yapabilir miyiz? O da böyle bir anlamadı başta niye yumuşak G falan. Sonra açıkladım, size açıkladığım gibi. E, o da dedi ki tamam, çok enteresan fikir, font da çok güzel, hadi yapalım dedi. Şu anda sol kolumun iç tarafında bir yumuşak G dövmesi var. Hala iki, iki buçuk, üç yıldır taşıyorum onu. E, bu zaten bir anlamda yumuşak G'yi sahiplenme olarak gördüğüm bir hareketti. Ama burada da bitmedi. Sahiplendim, iyi hoş, benimle yaşıyor. Kendi sol tarafımda duruyor. E, ama Bir taraftan da gerçekten hala felsefesi kafamda büyümeye devam ediyor. Ben bu konuda bazen yazıp çiziyorum. Ee, bazen yumuşak G felsefesiyle böyle çok enteresan benzeştirmeler, kaynaştırmalar yapıyorum. Dedim yok, bu iş çığırından çıkıyor. İki yıl daha geçti. Artık iki bin yirmi dördün Eylül'ü, Ekim civarı. Ee, dedim ki tamam, artık aslında Instagram hesabımı kurmuştum ama tamam dedim Bilge, hani bunu daha fazla erteleme ve bir yerden başlamak zorundasın. Yani bir yerden bu yumuşak G'yi ifade etmeye başlamalısın. Eylül, Ekim itibariyle başladım. Ve artık podcast'in de gelişi belliydi. Ayak sesleri geliyordu. O da şu an başladı işte, karşınızda başlıyor. Gel gelelim böyle şahsına münhasır bir harf var da ben bunu neden aldım da bir baş tacı haline getirdim? Neden böyle ayrıcalık tanıdım? Ne oldu? Şimdi bunu cevaplamak için birazcık da kendimden bahsetmeliyim izninizle. Hayatım boyunca gerçekten bin bir çeşit merakı olan biri oldum. Yani müzikle de uğraştım, sporla da uğraştım. Tipik bir E N F P karakteriyim gerçekten bence. Bilmiyorum bu karakter tiplemelerine aşina mısınız? Ee, E N F P'yi şöyle tanımlayabilirim size. Hani eski bir kek reklamı vardı. Belki hatırlarsınız. Böyle sekiz kek falandı galiba. Orada teyzeler günde konuşurken bir tane teyze diğerini anlatıyor çay yudumlarken böyle. Ya bizim oğlan da işte, e, hem Harvard'da bilmem ne yapıyor hem, e, işte obua çalarak maraton koşuyor falan diye böyle anlatan bir teyze vardı. Ben biraz o tiplemeye yakın bir karakterim. Böyle her şeyi yapacağım yani. E, velhasıl bu zor da bir şey. Çok da biraz maymun iştahlılık gibi de durabiliyor ama e, yumuşak G aslında benim bu taraflarımı da bağlayan bir karakter haline geldi. O yüzden de ondan kopamıyorum bir anlamda. Bu bağlayıcılık benim için de geçerli. Bir tür zamk, bir tür, e, harç bu yumuşak G. Bir de bir nokta daha var doğrusu, belirtmem şart bunu. Yani her ne kadar böyle uçan kaçan bilmem ne bir tip olsam da, e, yani dışarıdan böyle görünen bir kişi olsam da, e, bir yandan da, e, böyle sessiz, kendi köşesinde sinmiş ve orada mutlu, başka dışarıya erişme çabası olmayan veya arzusu olsa da ulaşamayan bazı insanları duyup görebilen bir kişi ola geldim hep. Yani böyle, e, sadece insanları da değil, bazen bu bir ne bileyim defter olur, bazen bir tablo olur, bazen bir şarkı olur. Bu tarz şeyleri nedense gözüm seçiyor ve fark ediyorum. Ve bunlar da bana yumuşak G'yi andırıyor doğrusu. Yumuşak G daha çok görünen bir harf ama, e, sanki o görünmeyen şeyleri de kapsıyor gibi geliyor. Bir tür tutunamayanlık gibi. Yeri gelecek bas gitarın boğuk dünyasından, yeri gelecek kürek sporunun acayip bağlayıcılığından, hatta bazen koparıcılığından falan bahsediyor olabileceğiz.
Daha nicesinden de bahsedeceğiz. Emin olun gerçekten bunun bir sınırlamasını yapmak çok zor benim açımdan. Çünkü hayatta her şey karşımıza çıkıyorsa yumuşak G'nin karşısına da her şey çıkabiliyor gerçekten. Ha, bir ihtimal kafanızda şöyle bir soru işareti oluşmuş olabilir. Ya Bilge, hani bunlar birbirinden tamamen kopuk şeyler. Bunların hepsinden bahsedecek misin yani? Nasıl altından kalkacaksın bu kadar şeyin diye düşünüyor olabilirsiniz belki. Ama merak etmeyin, sakin olun. Bir sorun yok. Ben bu, bunca yıldır bu kadar şeyi gerçekten çok enteresan şekillerde bağlaya geliyorum. Ee, konular kopuk dursa da aslında her şey ilişkili hayatta. Ben hep böyle bakmışımdır. Parantez açıyorum bu arada. E N F P karakter tipinin en tipik özelliklerinden biri de bütün hayatı ilişkili görmesiymiş. Bu parantezi de kapadım hemen. Yine de şunu da gözden kaçırmamamız lazım. Elimizde öyle bir harf var ki şimdi bakın. Ben şimdi çeviri bilim eğitimi almış bir kişiyim. Boğaziçi çeviri bilim mezunuyum. Dolayısıyla bazı derslerimizde dil bilim hakkında eğitim de aldık. Dil bilim eğitimimizi aldığımız sırada kendi merakımdan da dolayı açıp aslında bir yere Google'lamıştım. Ya yumuşak G hani dil bilimsel olarak makalelere bakayım neymiş ne değilmiş. Baktığımda ise şöyle bir sonuçla karşı karşıya kaldım. Evet, bu konu hakkında makaleler var ama şu konuda bile hemfikir olamıyorlar. Diyor ki biri yumuşak G bir harftir. Bir diğeri çıkıp diyor ki yumuşak G bir harf değildir ve şu şu işe yarayan bir sestir. Ve değişken bir sestir, tek bir ses de değildir falan. Şu sese de bürünür, bu sese de bürünür. Özetlemem gerekirse yumuşak G'nin Türkçe'de yedi farklı işlevi var. Yani normalde diğer harflerin kaçar işlevi var bunu tek tek bilmesem de yedi işlev biraz iddialı. Elimizde gerçekten her şekle bürünebilen bir alet var, yumuşak G aleti ve onu güzel kullanmayı hedefliyorum. Bu sıfırıncı bölümü e, bitirmeden önce size aslında bir tutunamayanlar sözüyle, oradan bir alıntıyla veda etmek istiyorum. Şu şekilde söylüyor. Ben seni görür görmez anlamıştım. Bütün kaygısız görünüşünün altında duygulu, içine kapanık bir insan olduğunu. Bunu beğendim işte. Kapadık. Yani şimdi bu bakıldığında çok da düz bir şey ama aslında bir miktarda ruhunu veriyor söylemeye çalıştığım şeylerin. Görünmesek de aslında sessiz kalsak da çıkan bir sesimiz var. Onu duyanlara sesimiz çıkıyor. Son söz olarak şunları eklemek istiyorum. Yumuşak G bu ruhlara ve hayatın kıyısına köşesine bir güzellemedir. Her çarşamba on yedide burada görüşelim. Kendinize iyi bakın.